Yaşanmış bir olaya dayanan gizemli ve komik suç hikayelerini seviyorsanız bu filmi kesin izleyin. 1920'lerde İngiltere'de bir sahil kasabasında kasaba sakinlerine ve özellikle Edith'e komik küfürlerle dolu mektuplar gelmeye başlıyor. Mektuplardaki küfürlerin dozu giderek artıyor ve Edith yan komşusu Rose'u suçluyor. Edith ve ailesi aşırı dindarlar. Rose da o dönemin toplum normlarına çok da uyum göstermeyen bir kadın olunca suç direkt ona kalıyor. Bu arada bu gizemli mektuplar ülke çapında bir infiale yol açıyor. Rose hapse atılıyor ve bir dava açılıyor. Ama polis memuru Gladys ve kasabanın kadınları suçu kendi başlarına araştırmaya başlayınca bir şeylerin ters gittiğinden ve Rose'un aslında suçlu olmadığından şüpheleniyorlar. Hikaye gerçekten aynı isimlerle aynı yerde yaşanıyor bu arada. Hem şaşırıyor hem gülüyor hem de sinirleniyorsunuz izlerken. Film biraz da kadınların kendini var etmeye çalışması ekseninde ele almış bence hikayeyi. Hem Rose hem Edith hem de polis memuru Gladys çevre ya da aile baskısı gören kadınlar ve bu üçünün ortak noktası bu baskılarla başa çıkma mücadeleleri. Mesela Gladys'e polis memuru demiyorlar da kadın polis memuru diyorlar. 1920'lerin İngiltere'si. Bugün ne izlesem diye düşünüyorsanız bir şans verebilirsiniz.